Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ender. Arkadaşlar, haftalık olarak sizlere otomobil piyasasını analiz etmeye çalışıyorum. Geçen hafta bir video yayınlamıştım. Orada stokçuların patladığını söylemiştim. Hatta birçok aracın da gün yüzüne çıktığını, yani stoktaki araçların gün yüzüne çıktığını söylemiştim. Arkadaşlar, geçen hafta birçok kişi kaporalarını yaktı. Sıfır araç almaktan vazgeçti. Bunlar kimler? Bunlar stokçular arkadaşlar. Dolar kurunun düşmesiyle birlikte aldıkları araçların çok da bir anlam taşımayacağını düşünerek 5000, 10.000 kapora vererek bunları yaktılar arkadaşlar. Kaporalarından vazgeçtiler. Arkadaşlar, 2022 yılının ilk günlerine zamlarla birlikte başladık. Döviz kurunda geçen haftaya göre bir miktar yükselme var. Evet dostlar, bugün 2 Ocak Pazar günü, yeni yılın ikinci günündeyiz. Ben 3 Ocak Pazartesi'den itibaren bayilerin otomobillere zam yapacağını düşünüyorum. Yeni yıla zamlarla birlikte girdik arkadaşlar. Elektrik, doğalgaz, köprü ve tünel geçişlerinin zamların ardından otomobil sektörünün ilk zam haberi de geldi. Toyota 2022 yılına zamla başladı. Corolla sedan ve CHR modellerine %15 civarında zam yaptı. Bu iki otomobil Türkiye'de üretiliyor arkadaşlar. İthal modellerinin de gelince zamlanacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Ocak ayının iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Zamlar araçlara gelmeden sıfır araç almak isteyenler bayilere bence bir an önce gitmeliler. Çünkü zamlar geldikten sonra alım gücü biraz daha kısıtlanmış olacak. Bulabiliyorsanız 2022 model araçlardan alabilirsiniz. 00'dır. Ama bulamıyorsanız dediğim gibi 00'dır. 2021 model stoklardan gün yüzüne çıkmış. Artık stoklanmanın da çok bir anlamının kalmadığını düşünerek piyasaya çıkaran insanlardan da alabilirsiniz. Ben ama fiyatlar zamlandıkça bu stoklanan araçların da bir kısmının değerleneceğini düşünüyorum. Hani gün yüzüne çıkmamış araçların biraz daha bekletileceğini de bu arada düşünüyorum. Siz de eğer sıfır alamıyorsanız bile ikinci el araç alın arkadaşlar. Ha, ben döviz kurunun çok yükseleceğini falan söylemiyorum. Sadece Ocak ayının biraz daha değerleneceğini, fiyatların biraz daha bir kısım daha olsa hani %10 bir düşüş olmuştu. Belki bu %15 bir zam geldi. Biraz daha arttı. Bunu değerlendirmenizi sizlere öneriyorum. Arkadaşlar, sıfır araçlara işte %10 gelir, %15 gelir. Marka model olarak farklı olacak. Bu gelen zamlar da ikinci el otomobil piyasasında etkileyecek arkadaşlar.
Benim size önerim, imkanınız varsa araç almak istiyorsanız Ocak ayının sonuna bırakmayın. İmkanınız varsa şu an yani tok satıcıları bir yere ayırıyorum. Çünkü sarı sitede tok satıcılar var. Bir de normal piyasaya yazan kişiler var. Tok satıcıların zaten araçları satılmıyor. Onları bir kenara koyalım. Gerçekten aracını satan, işte belki nakit ihtiyacı olan kişiler oluyor. Nakite sıkışmış kişilerden araçları alın arkadaşlar. Bunları alıp satmak için almayın da ihtiyacı olan kişiler alsın ki piyasada hem de ülkemizde çok sıkıntılar zaten araçla, otomobille ilgili devam ediyor. Biz de haftalık olarak bunun analizini yapıyorum. Ben de takip ediyorum. Sizlerin de takip ettiğine eminim. Bir de arkadaşlar MTV ayları, yani Ocak ve Haziran aylarında genelde araç satışı olmuyor. Ocak ayındayız şu an. MTV motorlu taşıt vergisinin olduğu ay. Şu an satıcının MTV'yi yatırdıktan sonra aracı satması gerekiyor ama anlaşma nasıl olur bilmiyorum. Ama sonuçta alan kişi MTV'yi o yıl içerisinde kullanacağı için onun aslında ödemesi gerekiyor ama ülkemizde de satış yapmak için motorlu taşıt vergisini satıcının ödemesi gerekiyor. Ben elinizi çabuk tutmanızı öneririm. Dediğim gibi döviz kurları veya altın çıkacak diye bunları söylemiyorum. Sadece yeni gelen zamlardan kendinizi korumanız için. Çünkü %10 bir düşüş olmuştu. Şu an %15, %20 aracına göre, marka modeline göre, segmentine göre fiyatlar artacak. Çünkü bu her yıl olduğu gibi bu yılda bu şekilde. Tabi otomobil krizi de olursa eğer daha doğrusu bu fiyatlar böyle artmaya devam edecek. Bir de Aralık, Ocak, Şubat, Mart'ın da 20'sine kadar, bir de benim bildiğim Haziran, Temmuz aylarında genelde araç satışları stabil oluyor. Piyasa çok durgun falan oluyor. Bu hani önceki yıllarda da bu şekilde oluyordu. Sanmayın ki işte döviz, araç fiyatları düşecek, insanlar sıkıştı, bu nedenlerle araç satılmıyor gibi düşüncelere kapılmayın arkadaşlar. Fiyatların ben düşeceğini düşünmüyorum. Bulduğunuz aracı alın. Kullanabileceğiniz, yani bulduğunuz aracı derken sevmediğiniz bir aracı da almayın. Bütçenize uygun, hem ailenizle birlikte kullanacağınız bir aracı almanızı size tavsiye ederim. Yedek parçada da işte lastikte de, yani otomobille ilgili bütün her şeyde de fiyatlarda bir düşüş yok. Ben gözlemliyorum, ben fiyatların düşeceğini düşünüyordum ama bu olmadı arkadaşlar. Devlet, hükümet yetkilileri dolara etki etti ama serbest piyasada fiyatlar düşmüyor arkadaşlar. Çünkü zamanında alınmış bir miktar para ödenmiş. Bu fiyatların altına kimse inmek istemiyor. Otomobil piyasasını incelemeye, analiz etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.